Şekilde E, B, E, C, B, D, C, A noktaları doğrusalmış. Böyle bir doğru çizgiymiş. Oran verilmiş. Olduğuna göre x soruluyor. Ee, şimdi şu açılar birbirine eşit. Buraya ne diyelim? A diyelim. Buraya da A diyelim. Diyelim. Burada e, nasıl bir oran kullanabiliriz? Bakın, sayılara bakarak oranını hangi açı hangi şeye uygun ona bakacağız. Burada altı on ikinin yarısı, dörtte sekizin yarısı. Bu durumda altı gören açı bu. Ya da şöyle altı gören açı bu. A'yı gören on iki gören açı bu. Bu açıyla bu açı birbirine eşitmiş. Sebebi şimdi dört on ikinin üç katı ama altı sekizin üç katı değil. Yani burada bir oran çıkmaz. Mesela dört bölü on ikiye eşit olması lazım. sekiz, altı bölü sekize. Bunlar eşit çıkmıyor. Bu bir bölü üç çıkıyor. Bu da iki bölü dört çıkıyor. Olmuyor. üç bölü dört çıkıyor. Olmuyor. Ee, oranlara eşit olması lazım. Bu yüzden altı bölü on iki eşittir dört bölü sekiz diyebiliriz. Çünkü altı bölü on iki bir bölü ikidir. dört bölü sekiz de bir bölü ikidir. Buradan oranlar eşit çıktığı için altı ile on ikiyi dört ile de sekizi oranlamamız gerekiyor. Ee, bu durumda altının karşısındaki açı E, on ikinin karşısındaki açı A. Gerçi açıya gerek yok ama yine de açı konusunu bilmiş olun. Şimdi altının on iki oranı, küçükten başladık. altının on iki oranı dördün sekiz oranı demiştik. Bu oran bir bölü iki çıkıyor. Bu durumda da şuradaki altının buradaki x oranını dememiz gerekiyor. Şunun ikisi de aynı. İkisinin de oranı bir bölü iki eşittir altı bölü x. İçler dışlar yaptığımızda x eşittir iki çarpı altı, o da eşittir on iki çıkacaktır. Beğendiyseniz arkadaşlarınızı davet etmenizi rica ediyorum. Ayrıca izlediğiniz videoları beğenmenizi istirham ediyorum. Teşekkürler.